Hayatımızda tanrısal önceliklerimiz olabilir, esenliğimiz olabilir, sevincimiz olabilir, tatmin olabiliriz, doyabiliriz, memnun olabiliriz. Ama yoğun olmak zorunda değiliz. Meyve verebiliriz biz. Çok mu meşgulsünüz? Sanırım hepimiz öyle olduğumuzu itiraf edebiliriz. Bugün devamlı acele içinde olma hakkında konuşmak istiyorum çünkü açıkçası yoğunluk ve acele el ele gider. Yoğunsanız devamlı acele edersiniz. Tanrı devamlı acele etmemizi istemiyor. Devamlı acele ettiğimizde sorun çıkar ortaya. Kaçınız acele etmeniz gerektiğini hissediyor? Sabah evden aceleyle çıkıyorsunuz, eve aceleyle dönüyorsunuz, yemeği aceleyle yapıyorsunuz. Kiliseye acele gidiyorsunuz, devamlı birkaç dakika gerideyiz. Ve bu muazzam bir stres yaratıyor. Devamlı acele etmemizin nedenlerinden biri akla mantığa sığandan daha fazlasını yapmaya çalışıyor olmamızdır. Bu aceleyle nereye gidiyorsunuz? Bu konuda ilginç olan şey şu ki, dünyadaki çoğu insan acele ediyor ama nereye gittiklerini bilmiyor. O anda nereye gitmek istediklerini biliyorlar belki ama gerçek anlamda bir amaçları yok. Belirli bir geleceğin ardından gitmiyorlar. Sadece kalkıyorlar, meşgul bir şekilde günü geçiriyor ve çoğu sinirli, tatminsiz, mutsuz, şikayet ediyor, söyleniyor. Dünya bu tür insanlarla dolu. Tanrı'nın sözü dünyada yıldızlar gibi olmamız gerektiğini söylüyor. Karanlıkta parlayan parlak ışıklar. Sisteme kapılıp gitmeme konusunda dikkatli olmalıyız sevgili kardeşlerim. Dünyada olmalıyız ama dünyadan olmamalıyız. Romalılar 12 der ki, bu dünyanın gidişatına uymayın. Başka bir deyişle dünyanın kendisine benzemeniz için size baskı yapmasına izin vermeyin. Dünya devamlı acele içinde. Ama bizim olmamız gerekmiyor. Dünya meşgul, biz de meşgulüz. Hayatımızda tanrısal önceliklerimiz olabilir. Esenliğimiz, sevincimiz olabilir. Tatmin olabiliriz, doyabiliriz, memnun olabiliriz. Ama yoğun olmak zorunda değiliz biz. Meyve verebiliriz.
Hayattan geçip de geride bir şey bırakmamayı reddediyorum. Miras bırakmak istiyorum. Hedeflerim olsun istiyorum. Hedeflerimizin olması gerektiğine inanıyorum. Bir amaçla yaşamamız gerekiyor. Her gün bir amaçla kalkmalıyız. Her gün başarmayı planladığımız şeyler vardır. Belirsiz olmayın. Efesliler 5'e bakalım. Özel dünyamızı düzene sokmayı bilmeliyiz. Hayatımızda düzen olmalı. Gerçekten istediğimiz şeylere zaman ayırmalıyız. Meşguliyetle şeytanın zaman çalmasına izin vermemeliyiz. Zamanınızı, amacınızı gerçekleştirmeye yarayacak şeylere mi harcıyorsunuz? Bizim bir dostumuz olan güçlü bir tanrı adamı John Maxwell, önderlik konusunda çeşitli kitaplar yazdı. Sık sık televizyon programımıza davet ederiz. Ona göre zamanımızın %80'ini en önemli 2 veya 3 önceliğimize ve armağanımıza harcamalıyız. Başka bir deyişle iletişim kuran biri olarak armağanım olduğunu biliyorsam ve müjdeyi yaymaya çağrıldığımı biliyorsam, iyi bir yazarsam eğer zamanımın %80'ini bunu geliştirmeye vermeliyim. Zamanınızı zayıflıklarınızı geliştirmeye çalışarak geçirmeyin. Güçlü yanlarınızı geliştirerek geçirmeye çalışın. Biliyorum diyeceksiniz ki keşke neye çağrıldığımı bilsem. Neye çağrıldığımı bilsem onu yapardım. Bugün neye çağrıldığınızı göstereceğim ben size. Buradan çıkana kadar herkesin bir hizmeti olacak ve herkes çağrısının ne olduğunu bilecek. O halde Rab çağrım ne, armağanım ne, ne yapmam gerek diye soruyorsanız bugün ayrıldığınızda bunu bileceksiniz. Ve isteseniz de istemeseniz de öğreneceksiniz. Pek çok insan çağrıldıkları şeyi yapmaz. Ne olduğunu bilmediklerinden oturup kafaları karışık olsun istiyor. Tekrar söyleyeceğim. Pek çok insan çağrısının ne olduğunu bilmediği için kafası karışık bir şekilde yaşar. Bunu hep duyarım. Keşke neye çağrıldığımı bilsem. Keşke neye çağrıldığımı bilsem. Keşke neye çağrıldığımı bilsem. Keşke neye çağrıldığımı bilsem. Biliyor musunuz, bence bu insanlar bilse bile yapmazdı. Gerçekten. Bazı insanlar kafalarının karışık olmasını istiyor. Onları karıştıracak bir şey yoksa kendileri karıştırıyor. O yüzden bugün birkaç şey halledeceğim ve size söylüyorum, gerçekten bir hizmetinizin olmasını istiyorsanız bugün buradan çıktığınızda bir hizmetiniz olacak. Çağrınızın ne olduğunu göstereceğim size.
<laughs> Ama yapmanız gereken ilk şey belirsizliğe tahammül etmeyeceğinize karar vermektir. Belirsizliğe artık tahammül etmeyeceksiniz. Buna karar vermeniz gerek dedim. Bu Tanrı'nın bana verdiğini hatırladığım ilk ayetlerdendir. Bana vermek derken tabii ki tüm kutsal kitabı verdi ama farklı zamanlarda yüreğimize belirli bir ayet gerçekten yer ediyor ve bize öğretiyor. 30 yıl önce de Tanrı'nın sözünü ciddi bir şekilde çalışan biri olduğumda Tanrı bu ayetleri güçlü bir şekilde yüreğime yerleştirmişti benim. Şimdi Efesliler 5'e 15. Öyleyse nasıl yaşadığınıza çok dikkat edin. Bilgelikten, bilgece bir şekilde yaşıyor musunuz? Yoksa sabah kalkıp günün nasıl geçeceğini mi bekliyorsunuz? Ne yapacağınıza karar vermeden önce arkadaşlarınıza mı danışıyorsunuz? <laughs> Sen bugün ne yapacaksın? Bilmem sen ne yapacaksın, bilmem sen ne yapıyorsun diye sorayım dedim. Ben akşam yatmadan önce sonraki gün ne yapacağımı bilirim. Her sabah kalktığımda ne yapacağımı bilirim. Günün geri kalanında ne yapacağımı bilirim. Yarın ne yapacağımı biliyorum. Pazartesi ne yapacağımı biliyorum. Salıdan emin değilim ama inanın bana, pazara kadar her günümü biliyorum. Tanrı'nın o gün için başka bir tasarısı varsa kendi tasarılarımı değiştirmeyecek kadar katı değilim. Ama belirsiz olamazsınız. Öyleyse nasıl yaşadığımıza çok dikkat edelim. Bilgelikten yoksun olanlar gibi değil, bilgeler gibi yaşayın. Fırsatı değerlendirin. <laughs> Fırsatı değerlendiriyor musunuz? Boşa harcadığınız her saat hayatta asla geri alamayacağınız bir kaynağın kaybı. Sinir eden bir şey nedir beni biliyor musunuz? Bundan tamamen kurtulmadım ama yine de sinirimi bozuyor ve sinirimi bozan şeylerin Tanrı'dan olmadığına emin olabiliriz. Sinirimi bozan şey şu, uzaktan kumandayla televizyonun önünde oturmak ve 2,5 saat izlemeye değer bir şey bulmadan kanaldan kanala zap yapmak. Bunu 2,5 saat yaparsan, yatma vakti geldiğinde o kadar kızgın oluyorum ki o zaman iyi uyuyamıyorum tabii ki. O halde akıllı olmalıyım ve ilk yarım saatten sonra kalkıp başka bir şey yapmalıyım. Ama biz devam ediyoruz. Televizyonun karşısında kalıyoruz.
Televizyon izlemeyin demiyorum ki, en azından izlemeye değer bir şey izleyin. Televizyonda izleyecek bir şey yok. O zaman çaba sarf et. Bir plan yap, bir şey bul. İşe yarar bir şey yap. Ve istersen yapabilirsin. İstersen yapabilirsin. Fırsatları değerlendirin. Fırsatları değerlendirin. Wow! Fırsatı değerlendirin. Fırsatı değerlendirin. <laughs> Fırsatların öyle geçmesine izin vermeyin. Bunu çok seviyorum. Bazı fırsatlar vardır ki karşınıza çıktığında değerlendirmezseniz bir daha asla çıkmazlar. Fırsatın bir daha karşınıza çıkacağını düşünerek Tanrı'nın yapmanızı istediği şeyleri ertelemeyin. Bazı fırsatlar defalarca çıkar ama bazıları çıkmaz. Tanrı televizyona çıkmamız konusunda konuştuğunda önce Dave'e konuştu. Aslında bu çok ilginçti. Çünkü Dave her zaman beklemeyi sever ve hep söylediği şey de hele bakalımdır. Bakalım, bakalım, bakalım. Bana der ki sen Tanrı'dan 10 mil öteden gidiyorsun. Ben de derim ki sen de 10 mil geriden. Bu yüzden iyi bir ikiliyiz çünkü ben olsam her şeye atlar ve işe yarayacağını umardım. Olmazsa da ne yapalım o zaman derdim. O da bakalım hele, bakalım hele, emin değilim, bakalım. Bu yüzden bu televizyon işini Dave'e gösterdiğinde Tanrı nasıl konuşacağını biliyordu. Ve önce Dave'den geçmesi gerekiyordu. Çünkü Dave finanstan sorumlu ve televizyona çıkmak oldukça akılsızca görünüyordu. Tanrı her zaman sizi mantıklı şeylere çağırmaz. Televizyonla ilgili bir fikrimiz yoktu. Bunu yapacak paraya da sahip değildik. İlginç değil mi? Tanrı ne yapacakları konusunda en ufak bir fikri olmayan insanları çağırır. O halde bir hizmet istiyorsanız yapmanız gereken ilk şey bunu unutmak. Çünkü hazır hissediyorsanız muhtemelen Tanrı'ya dayanmazsınız. Ve Tanrı Dave'le televizyon hakkında konuştuğunda dedi ki bu fırsatı değerlendirmezsen bir daha karşına çıkmayacak. Bu bana ilginç geldi. Tanrı o anda bunu yapacak birilerini arıyordu ve bana bir fırsat tanıyordu. Ama değerlendirmeseydik herhalde başkasına sunardı. Evet, biz değerlendirmeseydik o zaman başkası değerlendirecekti. Fırsatların kaçmasına sakın izin vermeyin. 17. ayet. Bunun için akılsız olmayın. Rabbin isteğinin ne olduğunu anlayın.
Akılsız olmayın derken ne diyor? Net olmayan, belirsiz, kararsız, belirsiz ve ne yaptığını bilmeyen. Belirsiz insanlar aynen böyledir. Tek başlarına dolaşırlar. Bir alışveriş merkezinde 3 saat dolaşırlar. 4 saat dolaştıktan sonra eve gidip koltuğa oturur. <laughs> Değişip düzenlenme zamanı. Oturup da hayatlarıyla bir şeyler başarmakta olanları kıskanmayın. Herkesle aynı fırsatlara sahipsiniz. Dedim ki hayatlarıyla bir şeyler başarmakta olanları kıskanmayın ve oturup şöyle demeyin. Keşke, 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 keşke demeyi bırakın ve cesur olun. İsrailliler çölde tam 40 yıl dolaştı. Tam 40 yıl. Mısır'da köleydiler. Kurtulmak için yalvardılar. Tanrı onları kurtardı. Çölü geçmek 11 günlerini alacaktı. Ama onlar bunu 40 yılda yaptı. Kutsal kitap ne der? Bu dağda yeterince uzun kaldınız. Burada olan ya da televizyondan izleyen aynı zavallı dağın etrafından defalarca defalarca dolanmaktan bıkmış olan kimse var mı acaba aramızda? Öyleyseniz artık bunu aşmanın, üstesinden gelmenin, halletmenin zamanı geldi. Artık tahammül etmeyin. <laughs> Biraz ateşlenin. Tutku hissedin. <laughs> Şu an ana amacınız çocuklarınızı yetiştirmekse harika. Tutkuyla yapın. Her gün kalkıp boş boş kuru eylemler yapmayın. İsraillerin sorunu neydi? Gelecek konusunda bir görüşleri yoktu onların. Hep geçmişten bahsediyorlardı. Ne zaman işler zorlaşsa geçmişe dönmek istediler. Çıktıklarında şikayet ettiler, söylendiler, mızmızlandılar ve Tanrı'yı suçladılar. Musa'yı suçladılar. Sorumluluk almadılar, sabırsızdılar. Her şey onlara zor geliyordu. O çölü 11 günde geçebilirlerdi ama onun yerine tam 40 yıl. Bu neden oluyor anlamıyorum. Anlamıyorum. Rab mandan sıkıldık. Biraz et istiyoruz biz. Biz başka bir şey de istiyoruz. Tanrı'nın hayatımız için olan isteklerinden biri şikayet etmeyi kesip şükredenler olmamızdır sadece. Diyorsunuz ki yo yo hayatımla ilgili bunları duymak istemiyorum. Söyle benim çağrım ne? <laughs> Tamam. İsa amacını biliyordu. 1. Yuhanna 3'e 8 Tanrı'nın oğlu iblisin yaptıklarına son vermek için ortaya çıktı. Neye çağrıldığını biliyordu. Tanrı'nın oğlu iblisin yaptıklarına son vermek için ortaya çıktı ve odaklanmış durumdaydı. Biri onun dikkatini başka yöne çekmeye çalıştığında Petrus'a bile çekil önümden şeytan demişti. Senin düşüncelerin Tanrı'ya değil insana aittir. Sadece insana aittir. Hayatta yüzleşmeniz gereken bir takım şeyler var. Hayatta yüzleşmeniz gereken insanlar var. Çünkü geleceğinizi çalıyorlar. Meyvenize engel oluyorlar. O dallardan kurtulmalısınız. <laughs> Şimdi diyorsunuz ki bu garip bir vaaz. Amacınız olsun. Tutkuyla yaşayın. Yönünüz olsun. Ama bir yönüm yok. Bul o zaman. <laughs> Bul. <laughs> Bul o zaman. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Birkaç şey dene. Neye çağrılıp neye çağrılmadığını kısa sürede öğrenirsin. Bir amaçla yaşamak. Tanrı'nın amacı ne? Sözün söylediği birkaç şeye bakarak başlayalım. Mezmur.
Mezmur 100'e 2. İşte amacınız bu. Ona neşeyle kulluk edin. <laughs> Evet, başka? Tanrı'ya neşeyle kulluk edin. <laughs> Evet ama özellikle benim ne yapmamı istiyor? Yani ben mesela tapınma önderi olmak isterim. <laughs> Tamam ama Tanrı neşesiz bir tapınma önderi aramıyor. Ben yıllarca öfkeliydim. Ama bu pek işe yaramadı doğrusu. Ben 30 yıl önce çağrımı aldım ve şimdi geri dönüp baktığımda bunun benim hayatım olduğunu görebiliyorum. Vaaz vermeye çağrıldığımı bilmeden önce bile bir sürü işaret vardı. Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Belki sizin için de öyle bir şey vardır. Belki de yoktur. Ama size şunu söyleyeyim, dinleyin beni. Bunu oldurtmaya çalışarak pek çok yılı sinirli geçirdim. Ama benim geri adım atana kadar ve bugün sizinle paylaşacağım bazı temel şeylerle ilgileninceye kadar bu çağrı aslında meyve vermedi. Tanrı'nın her imanlı için amaçladığı gündelik basit şeylerle uğraşmazsanız belirli bir hizmetiniz ya da çağrınızın olmasını unutabilirsiniz. Çünkü Tanrı ruhun ürünlerine sahip olmayan birinin hizmet etmesine ihtiyaç duymuyor. Bu konuda 4 kişi mi heyecanlı acaba? Diyorsunuz ki Joyce, bana çağrımın ne olduğunu söyleyeceğine söz verdin. Herkesin ortasına bana seslenip peygamberlik edeceğini zannettim. Rab diyor ki bana neşeyle kulluk et. <laughs> Hayatta olduğun için mutlu ol. Cehenneme gitmeyeceğin için mutlu ol. İşte zannettiğini yapıyorum. Banyonda sıcak su olduğu için, üzerinde oturacak bir tuvaletin olduğu için mutlu ol. 1. Selanikliler 5'e 18.
Her durumda şükredin. <laughs> Çünkü Tanrı'nın isteği budur. Tekrarlıyorum, her durumda şükredin çünkü Tanrı'nın isteği budur. Au. Tanrı'nın <laughs> Mesih İsa'da sizin için isteği budur. Matta 23:36. İsa ile konuşuyorlardı. Öğretmenimiz hangi buyruk en önemlisidir? En önemli buyruk nedir? Hangileri önemsizdir, hangileri önemlidir diye. İsa ona şu karşılığı verdi. Tanrın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla ve bütün aklınla seveceksin. İlkine benzeyen ikinci buyruk da şudur. Komşunu kendin gibi seveceksin. Aa. Aa. Hayatımın çağrısı ne? Mutlu ol. Neşeli ol. Şikayet etmeyi bırak. Tanrı'yı sev. İnsanları sev. Hayır Joyce, anlamıyorsun. Ben bir hizmet istiyorum. Tatlım, sen anlamıyorsun. Senin hizmetin bu.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy a little peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.